Son günlerde sosyal medyada milyonların beğenisini toplayan dünyanın en güzel kızı olarak tanınan Nia Noir'in gerçek olmadığı ortaya çıktı. Kısa sürede TikTok'ta iki buçuk milyon, Instagram'da ise iki yüz on iki bin takipçi sayısına ulaşan bu fenomenin aslında bir insan değil, tamamen yapay zeka ile oluşturulmuş dijital bir profil olduğu belirlendi. Paylaşılan videolar milyonlarca izlenme alırken takipçileri onu gerçek sanıp övgülerle dolu yorumlar yaptı. Ancak videolar arasında yüz hatlarındaki garip değişimler dikkat çekerken kullanıcılar bu farklılıkların bir insan olamayacağını fark etti. Sonrasında yapılan detaylı analizler Nia Noir'in yapay zeka tarafından tasarlanmış bir karakter olduğunu ortaya koydu. Bu olay sosyal medyada gerçek ile sahte arasındaki çizginin ne kadar belirsizleştiğini bir kez daha gösterdi.